RuLingGame Josh Bey'se bugün Minecraft'ta arkadaşlar Egg Wars oynayacağız ve yanımda da Ender var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk, nasılsın kanka?
İyiyim kanka, sen nasılsın? Oo oğlum, senin gözlerin çok değişikmiş lan.
Kanka Van kedisi gözleri var bende ya.
<laughs> Harbiden korktum, yemin ediyorum arkadaşlar. Bu arada XRZ videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş, desteklemiş olursunuz. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Bakalım Egg Wars çekeyim dedim yani. Burada da bir tane kaslı kitli adamımız var yani. Adam kanka kaslı ya.
Kanka gene kit almayı unuttum, Allah belasını vermesin ya.
Sen her zaman unutuyorsun ya. Hop şöyle bir şeyler alalım dediğim de yani arkadaşlar videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursun.
Değil mi kanka?
Oğlum biz de hep sen Skywars çektiğimizde hep bu map'te oynuyoruz ya.
Değil mi kanka?
<laughs> Bu bir tesadüf mü sence?
<laughs> Kanka bence yani Illuminati var kanka bence bu işin içinde ya.
Bence de, bence de. Illuminati gerçek arkadaşlar. Kanka Illuminati hakkında düşüncelerin neler?
Zaten gerçek kanka, neyin kafası?
Illuminati hakkında düşüncelerin neler senin?
Kanka hepsinin amına koyayım ya.
Illuminati ajanı olduğun doğru mu yani? <laughs>
Hepsinin amına koyayım. <laughs>
Sakin ol reis ya.
Ne oldu kanka? Niye kızdın şimdi burada bana?
<laughs>
Illuminati sizin kanka, Illuminati seviyorsun.
Kanka yani yok kızıyordum da kanka, ne bileyim bir anda küfür ettin yani, buna beklemedim açıkçası ya. Bu kadara da gerek yok Ender Taş.
Ha ha ha.
Kanka ben ortaya doğru yol yapıyorum. Adamlar ortaya doğru yol yapmaya başlamış bile ya.
İsmet bence ortaya doğru yol yapmalısın.
Aynen öyle, ben de onu yapıyorum. Oğlum şu bizim adam bayağı kaslı gibi gözüküyor ya. Gold falan diye. Allah sana gold. Adama gold'umuzu verelim. Ender bunu başarabilecek miyiz sence?
Ver de gol gel.
Kazanır mıyız? Ne düşünüyorsun?
Kazanamayacağız bence.
Cidden mi? O zaman niye oynuyorsun lan? <laughs> Çık git buradan.
Kanka zaten kazanacağız yani. Niye soruyorsun ki böyle bir soru şimdi?
Ne bileyim kanka, belki bir gaza gelirsin yani.
Kanka havuç yiyorum da sence gözleri iyi geliyor mu kanka sence bir havuç? Doğru bir teori mi sence bu?
<laughs> Aa, ben bilim adamıyım abi. <laughs>
Şimdi sen bana aynı soru sormuş gibi oldun ya, sen oyunu kazanacağım mı? Ben gelecekten mi geliyorum kardeşim yani?
Kanka yine de onu düşünebilirsin yani. Ama mesela düşün yani kanka.
Ne kadar saçma sapan konuşuyor şu an ya.
<laughs>
Baba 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 bayağı iyi. Bir dakika şöyle taş da alayım.
Ender blok var mı ya? Bana blok atsana azıcık.
Tamam kanka dur şöyle bir gidelim bir dakika. Gel kanka, attım kanka.
At blok.
52 tane gaza gel.
Teşekkür ederim. Aa, sana vurunca ses çıkıyor lan.
Günaydın 1 1.9 hep vardı kanka benim. Dur lan oyunun şeyini kısmışım ben.
Kanka niye arkamdan beni kovalıyorsun? Oğlum benim yalnız tahta baltam var. Tahta balta lazım çıkar.
Benim de taş baltam var kanka, benim de taş var.
Kanka bana da taş balta yapabilir misin ya?
Yapamam kanka.
Neden?
O kadar geldi şimdi geri, o kadar yol niye geri gideyim?
<laughs> Bu <laughs> mu takım ruhu? <laughs> Şerefsiz. Takım ruhuna bakın arkadaşlar ya.
Kanka ne alakalı?
Hiç takım ruhu diye bir şey yok.
Yazıklar olsun.
Yeni başladı. Ender takım ruhunu yaptı.
<laughs> Bak ibnilik yapıyor, beni kırmaya çalışıyor.
<laughs>
Yazıklar olsun sana, git buradan.
Kanka vallahi kırmaya çalışmıyorum. Değil, manyak mısın? Kanka ben acil atlıyorum. Elmas falan almamız lazım. Golden Apple.
Atla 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 kanka, yalnız bloğum vardır inşallah, yoksa buradan çıkamayız. Var mı bloğun?
Var kanka, var. Var kanka, 64 tane var.
Tamam o zaman sana güvendim, ben de aşağı indim.
Kanka biz Scofield'ız, bunları düşünüyoruz, anlatabiliyor muyum kanka?
Helal be kastım benim. Hop ben de geldim Ender'cim. Al al diamondları al, bu oyun bizde. Bu oyun bizde Ender.
Kanka 5 tane oldu şu anda kanka. Hop şöyle 8 oldu. Kanka takılak burada birazcık ya, reisler gelene çakarız be ya.
Aynen öyle, aynen öyle. Oğlum yalnız bizim yumurtayı kırmasınlar. Adam geliyor yukarıda bu arada Ender.
Kanka her gördüğün adam deme.
Kanka bu neydi şimdi yani? Bu neydi ya?
Kanka burada tek adam var, o da benim.
Çek git buradan ya. <laughs> Vallahi çek git buradan. Ağlattın kardeş.
<laughs>
Her gördüğün adam de, her gördüğün adam de.
Ağlama kardeş, niye ağlıyorsun?
<laughs> Kardeş ayıp ediyorsun. Kaç tane oldu?
Kanka 20 oldu şu anda ya. Senin?
13 oldu kanka. Adam var yalnız. Tepemizde adam var. Atlayacak.
Kanka gel geri dönelim kanka, boşuna.
Gel gel yardım et, şu adamı öldür. Kanka yardım etmen lazım.
Kanka aha, adam bir atladı, gaza geldi reis ya.
Adam reis ya, Allah'a bak.
Şak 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 öldü kanka reis ya.
Kanka bu çok kötü bir kapışma ya.
Kanka bu da nasıl bir PvP'dir be ya.
İşte bu, öldürdük.
Kanka o kadar da kötü değil aslında, söyleyeyim mi sana? Yani o kadar da berbat değil yani.
Ciddi misin sen? Kanka güzel ya, ben hani açıkçası oynarım yani bunu. Kanka gel hadi gidelim artık ya.
<laughs> Oynarsın, işi gücü yok reisin, Egg Wars oynuyor.
<laughs> Gel hadi gel kanka, kaçalım buradan. Bu.
Kanka dur ya, bağımlılık yapıyor kanka, bırakamıyorum elması. Topla kanka, takıl ya.
Kanka Allah, birisinin yumurta gitti kanka. Kanka adam geldi.
Bizimki sen değil mi?
Bizimki sandım aynen. Kanka oha, adam bana öyle bir vurdu ki 5 kalbim gitti lan Ender.
Şapla vur kanka, vur. İşte bazen öyle kritik oluyor da ölüyorum lan. Ananı satayım.
Kanka kaç kaç, vallahi hepsini kaybedeceğiz biz burada dururken ha.
Kanka vallahi sana kolay gelsin, ben topluyorum kanka.
Sen gitmeyecek misin oğlum? Sen gitmezsen ben de gidemem. Bloğum yok.
<laughs> Reis.
Kanka blok at bana gel.
İşte bu kanka ya.
Kanka yumurtalarımız gidiyor yalnız. At. Yumurtalar gidiyor. Bana blok at kanka.
Kanka 40, 41 tane elmas kanka. Al kanka, attım 32 tane.
Tam bana blok at. Hop tamamdır.
Yeter inşallah bu kadar. Kanka blokların üstüne çık öyle koy blok, yani yetecek mi bilmiyorum.
Yeter ya.
İnşallah kanka. Kanka altında mı alsak ya?
Oğlum ben de alayım birazcık harbiden. Ben de gidemiyorum şu an, seni yolladım ama. Hop şunları da son kez alalım.
Obsidyen gerekecek kanka, obsidyen.
51 oldu kanka benim. Tam bayağı topladık diamond ya. Hop tamamdır. Kanka.
Bende de 41 tane var kanka.
Her
Şu anda Egg'imiz gidecek diye altıma sıçıyorum.
ben de öyle, çabuk gidelim base'imize. Adamlar tüm egg'leri yok ediyor.
Abi blok yetmezse vallahi küfür ederim.
Ciddi misin?
Aa! Yemin ederim son blokla oldu. Ananı satayım.
Kanka beni korkutuyorsun.
Şansa bak lan. Kanka biz kırmızı rengiz değil mi?
Aynen aynen, biz kırmızıyız. Oğlum buraya.
Şu anda doğru yere mi gidiyorum hiçbir fikrim yok kanka.
Evet doğru yere geldim. Koş koş koş. Oğlum herkes, bir adam herkesi temizledi yalnız, manyak herif, psikopat ya. Adam herkesi yok etti.
Kanka Dexter o, Dexter, Dexter.
Harbiden ya.
Gaza geldi kanka bence.
<laughs>
Ben armor'umu alıyorum kanka.
Aynen aynen.
Geliştirmek falan umurumda değil kanka. Kusura bakmayın ne yani, bana ne.
Harbiden kendini düşünüyorsun.
Aynen kendimi düşünüyorum kardeşim.
Ben kendime bakarım de ya. Ben kendime bakarım de. Hop.
Ben varken size ne abi?
<laughs> Kanka ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun ama ya. Hop şöyle biz de bir armor alalım bakalım. Tamam aynı.
Elmas baltamı da aldım be kanka, işte bu. Dur kanka şöyle obsidyen de alalım, şu reis gaza gelsin ya.
Oğlum biz kalkanla mı alsam ki lan? Oğlum kalkan da 30 diamond'mış ya.
Dur kanka şu adama iki tane obsidyen attım.
Hop.
Al kanka yolunu bul reis.
Hop şöyle daha baltamızı alalım.
Demirleri attım ya, et alacağım kendime. Bu ne? Havuç havuç. Gözlerimi iyi geri tamam anladık da yani gözlerim bozacak böyle çok.
Kanka benim gözlerim bozuk ya.
Pro. Harbiden mi kanka?
Aynen. Hop.
Geçmiş olmasın kanka çünkü gözlerim bozuk değil. Niye anlatıyorum bunu?
Ciddiyim kanka, bir hastalık var lan gözümde. Yalan değil bu.
Ciddi misin?
Aynen. Kanka tamam gel adamları öldürmeye gidelim hadi.
İyiymiş. Kanka dur şöyle et alayım da kendime bir yolumu bulayım be ya.
Başka ne alabiliriz?
Abi 24 tane et yeter herhalde. Kanka Golden Apple al yoksa al ya. Kanka o balta yok, kazma yok. Elması aktifleştirdi mi kanka?
Kanka elması yok ya. Al 12 tane diamond'ım var.
7
Kaç tane gerekiyordu?
5 tane istiyor. 5 tane gerekiyor.
Al.
Yani aktifleştirdir. Ver kanka.
Sana bak fazla attım abiden. Bir dakika, Golden Apple alacaktım. Golden Apple alamıyorum. Kazma alabiliyor muyum? Ona bakalım. Kanka ya 4 tane daha diamond.
Taş kazma bayağı leş ya.
Ben gidip ortaya gidip şey alacağım ya. Birazcık daha diamond toplayacağım. Tamam mı? 4 tane diamond.
Dur kanka ben de geleyim hatta. Bizim reis saklıyor zaten ya. Yolunu bulsun böyle.
Aynen yani. Kendi kendini koruyabilen bir bes.
Kanka blok almayı unutma bu arada. Blok alıyor musun?
14 tane var da yetmeyebilir, alayım ya.
Yetmez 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 kanka, yetmez o kadar.
Aynen. Kanka çok efsane bir taktik yapacağız seninle. Hazır mısın birazdan?
Hazır değilim şu anda ama birazdan hazır olabilirim.
İşte bu kanka. Hop şunları şöyle alalım. Hepsiyle blok aldım ya. Tamam. Hadi gel gidelim. 10 tane havuç var ya. Et alsaydık daha iyi olurdu değil mi?
Kanka ben de et aldım o yüzden 23 tane ya.
Tamamdır. Neyse boş ver gel. Hadi Ender yardım. Yay aldın mı yay?
Kanka gel Golden Apple vereyim. Kanka Golden Apple vereyim. Ya almadım.
Kanka yayla ok da al ya.
Aldım kanka.
Aynen. Kanka tabi.
Elmasım yetmedi kanka. Gel gel sana Golden Apple vereyim.
Oğlum bizim adam öldürüyor, bir şeyler yapıyor. Kanka ortada adamlar var. Bizim adam mı ortadaki?
Kanka dur yanına geleyim kanka, yanına geleyim, dur gel.
Hop hop. Ortadaki bizim adam galiba ya. Oğlum beni.
Kanka yumurta kırsa da pek umurumda değil ya şu anda.
Deme ölmezsin diyorum. Hop.
Aynen ben diyorum neyse. Balta reise bir kodumu oturtuyor kanka bazen ya.
Oğlum canım nasıl bu kadar fazla gidiyor? Iron setim adam taş baltayla vuruyor yine kanka 4 kalp falan gidiyor ya.
Golden Apple, Golden Apple ya kanka, dikkatli ol ya.
Golden Apple'ım yok ya.
Gel vereyim kanka, var bende gel.
Aynen at. Hop, teşekkür ederim paylaşımcı çocuk.
Önemli değil aşkım.
Kanka gel şimdi şey yapalım, kazma mı alsak birazcık ya, kazma.
Kanka dur topla da burada bir adam daha var herhalde.
Kazma alıp bence adamlara saldıralım ya.
Bizim reismiş lan bu.
Aynen, bizim adam da geldi oğlum. Bizim base'i koruyan yok yalnız şu an ve <gasps> bizim base adam gitmiş.
Ciddi misin sen şu anda kanka?
Ciddiyim şu an. Koş.
Kanka sen git onu durdur, onu durdur kanka hadi.
Abi sizin ne yapıyorsunuz ya?
Kanka git kahramanlığımızı göster çabuk.
Kanka adam yaz gittiyse niye kırmadı ki bu o? Bizim adam da yapmış oraya yol yapmış olabilir ya. Bilemiyorum da. Kanka biri gitmiş yani oraya.
Ender sıçtık Ender.
Kanka en fazla GG'yiz kanka, yapacak bir şey yok ya.
Hayır, ölmek istemiyorum ya. Kanka yumurtan kırılınca çok kötü bir şey ya.
Kanka
Adam geldi bu arada sana doğru söyleyeyim.
sorun değil kanka, alırız.
Yok ya, bizim adam yapmış oğlum oraya yol. Yoksa karşı takım yapsa kırardı şimdiye kadar. Hop, ama ben de hangi takımmış bu? Mavi takım. Mavi takım bu, yok gri. Kanka bizim adam yol yapmış, kırmış herhalde ya. Aynen. Tamam şimdi ben öldürme.
Yok ettim kanka adam birini.
Helal. Ben öldürmeye gideceğim kanka artık adamları.
Tamam kanka, yay falan alacağım ben, dur ya.
Hop şurada adamları şöyle bir Katniss atalım arkadaşlar. 1 ve düş lan.
Altın nerede? Amık altını ya.
Sen de düş. Aa, düşmedi bu adam arkadaşlar. Gaza geldi ya. Şöyle bir Katniss'a gidersin ama. Hop öleceksin. Öleceksin. Abi ölmüyor adam. Bir dakika arkadaşlar. Ben mavilere gidiyorum Ender, yardım edersen iyi olur.
Kanka elmas kazma aldı mı kendine, elmas kazma?
Aa, almadım, unuttum. Kanka neyse şu adamları azıcık öldüreyim ya. Aa, Katniss.
Kanka ya.
Şu adam yaşıyor ama yeşiller değişiyor abi. Kanka o zaman grilere gidip kendime bir elmas kazmalıyım, ondan sonra adamları öldüreyim. Adamlar da bayağı gelişmemiş ya.
Aynen kanka, ben de geleceğim şimdi ya, dur. Ben 50 elmasım oldu kanka şu anda, tamamdır. Güzel.
Adamlar niye hiç gelişmedi sence?
Kanka manyaklar çünkü sadece base'ine takılıyor. Crazy people ya.
<laughs> Crazy person. Kanka adamlar geliyor, dikkat et. Hop şöyle bir kazmamızı alalım arkadaşlar.
Kanka herkes adam demesene ya.
Kazmamızı alalım. Ne diyeyim Ender'cim ya, ne diyeyim ya, sen de kes.
Kanka insanlar geliyor diyebilirsin mesela.
Saçma saçma konuşuyor. İnsanlar geliyor.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Kanka ben adamlara doğru gidiyorum kanka, gel.
Kanka insanlara doğru gidiyorsun, adamlara doğru değil.
Shut the fuck up ya.
Kanka şimdi beni birisi böyle ok atarsa bu kadar item var kanka. Ana avrat severim.
Vallahi benim atasım geldi var ya, bana <laughs> benim atasım geldi de. İşlemiyor. Tamam gel. Yeşillere gidiyorum kanka. Yeşillerde kimse yok gibi görünüyor.
Kanka bekle, ben köyle gidip item almam lazım. Çok almam
Oha, yeşilin bir tanesi yukarıdan geliyor. Şerefsiz yukarıdan yol yapmış. İşsiz adam ya. Yapıyor mu ya da yapmaya devam ediyor.
Kanka ben base'e doğru gidiyorum da birine. Kimin base'i bilmiyorum. Bizim base herhalde.
Kanka sen gelene kadar ben yeşilleri kırarım, mavileri yok ederim ya.
Yok et bakalım egolu çocuk seni.
Hadi bakalım, inşallah yok edeceğim. Oğlum yeşillerde kimse yok ki.
Hı?
Ana yeşillerin base'ine geldim, kimse yok kanka.
Kanka adam biri aşağıda yani ortada elmas alıyor herhalde.
Kanka bak yok ettim kanka yeşilleri.
Adamsın.
İşte bu. Sıra mavilerde arkadaşlar. Hepsini yok edeceğiz. Yalnız bizim base'e dikkat edin. Şimdi bunlar kanka gaza gelip bizim base'e gelebilirler. Hop şu oku seviyorum abi ya bu Minecraft'ta.
Aynen aynen. Kanka hangi ok alsam? Power 1 mi Punch 1 mi? Power 1 aldım ya.
Kanka bende normal ok var. Biz öyle enchant ok kullanmayız kardeş.
Helal lan.
<laughs> Bak bak mavili gaza geldi ya lan. Okumla döverim lan seni. Okumla döverim lan seni. Bakın arkadaşlar adam şu an sinirden kudurdu. <laughs> Adam öyle 100 yılın boss bomb'unu yaptım ya. Abi mavilere girmek birazcık zor olabilir kanka.
Kim?
Ama oklarımla yok edebiliyorum onlara.
Harbi mi? Dur kanka ben her şeyi aldım sanırım aynen. 33 tane elmasım var kanka, şu adama atak ya, gaza gelsin. Dur. Ya da enişlik yapıl alayım, bana ne adam.
Kanka adamlarla ok oğlum hayır.
Kanka ölürsem.
Allah düşeceğim düşeceğim düşeceğim, düşmek istemiyorum.
Kanka dur, geliyorum geliyorum geliyorum. İsmet geliyorum.
Kanka adamlar mal ya. Adamlara ok spam yapıyorum. Üstüme falan gelemiyorlar, vuramıyorlar.
Kanka enişlik yapılım var. Ölürsem vurdurursun. Neredesin kanka?
Benim mi eşik alanım var?
Benim var kanka, bir tane aldım şimdi.
Kanka gaza geldim şu an. Evet gaza gelmem işe yaradı kanka. Hop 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 hop.
Neredesin kanka?
Mavilerdeyim.
Geliyorum kanka da yeşilli adam var. Dur onu öldüreyim.
Öl artık lan. Öldü, tamam, kırıyorum mavileri. Goodbye mavi. Goodbye, oha diamond.
Of yeşilliği Katniss attım da ölmedi.
Obsiden yapmışlar kanka, obsiden yapmışlar.
Oy. Yeşilliği Katniss attım kanka, GG.
Helal. Hayır, kırdım işte bu. Aa, görüşürüz kardeş, görüşürüz. Öleceksin. Öleceksin. Aa, öleceksin.
Başka kim kaldı? Başka kim kaldı?
İşte bu. Kanka mavi bizimkine gidiyor. Mavi bizimkine gidiyor Ender.
Nerede mavi kanka?
Hayır, bizim base'e git, bizim base'e git. Grilerden bize geliyor.
Steve Reis mi? Çıplak ya Reis ya.
Aynen aynen, öldür onu. Öldürdün mü?
Dur yanına doğru gidiyorum kanka yavaş yavaş. Gördüm seni kanka.
Yardır yardır yardır.
Kanka daha morlar var bayağı iyi ya.
Kanka adam gitti galiba. Yok burada ya.
Orada orada manyak mısın oğlum?
Bak shit basıyor, hop öleceksin kardeşim. Sen ne yapıyorsun Steve ya? Öldü. Tam bana yemek var mı ya? Neyse şuradan alırım.
Var var var.
Ha, at kanka o zaman bir et at, biftek at, yolumuzu bulalım be. Şöyle golden apple diyelim.
Ah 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 harbiden la.
<laughs> İşte bu. Tamam kanka şimdi morlar nerede? Morları da bir yok edelim ya. Morları ben hiç görmedim oyunun başından beri. Aa, ayrı set olmuş kanka biri. Morlu mu bu?
İşte bu kanka daha çok haklı olacak da kanka o bizim adamdı.
Yoksa bizim adam mı? Aynen bizim adamdır ya. Morların ya hiç görmedim. Elmas olmaları birazcık zor diye düşünüyorum. Morlar nerede abicim?
Elmas şey zaten demir.
Aynen işte demir ya, her neyse.
Kanka elmas verip de demir almak saçma geliyor bu oyunda bana ya.
<laughs> Değil mi elmas derim. <laughs> Kanka mantıklı olan bir şey yok. Kanka morlar hangisi? Morlar galiba bunlar.
Reisler deri set kanka ya.
Aa, harbiden de.
Girmişler.
Dur kanka şunları ok spam yapacaksın.
Oha içinden geçti vurdum.
Ok spam aynen içimden geçiyor, bana vuramıyorsun Ender Taşçı. Ama hep bana vurmak istedin değil mi aslında sen? Kanka niye böyle yaptın?
Yes daddy.
Niye böyle yaptın kanka?
Kanka vallahi altı bu kadar konuşmam kanka o kadar item. Kanka yapma bu şerefsiz.
<laughs>
Kanka gevşeki de adamlar düşürmesin cidden bize. Çekil kanka.
Kanka yok düşürmezler ya. Okum bitecek yalnız kanka, dal ya, bunlar mı düşürecek ha? Hop kardeş.
Yedim kanka yeşil yapalım. Artık ölmem yani.
Adamlar 2-2 yedi. Ben kırmaya gidiyorum.
Öleceksin. <laughs> Adam uçtu kanka. <laughs> Reis gaza geldi.
Kanka ben kırmaya gidiyorum, ben kırmaya gidiyorum. Tın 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 tın.
Çabuk kıralım kanka da bunların obsidiyeni nerede kanka?
Hayır, işte bu, düşüremediler bak kanka, gaza gelerek gideceksiniz arkadaşlar. Böyle giderseniz adamlar size dokunamazlar. Kanka ben kırıyorum şimdi. Adamlar obsidyenini nasıl kapatmışlar ya ve oğlum bunların obsidyeni yok mu lan? Kanka obsidyenini kapatmışlar.
Kanka adamlar ikisi de kaçıyor. Reisler ya.
Ve kırdık işte bu. Öldür kanka onları.
Of Katniss.
Ve GG helal.
Sattım.
Kanka ikisine de mi kendisi attın?
GG.
Helal işte bu GG.
Tatlı oyundu be ya.
Easy oldu be. Arkadaşlar cidden çok kolay oluyor ya bunlar hani.
Aynen kanka.
Çok fazla zorlama. Oha Alex oldum falan. Ender nasılsın?
Dünyaya karşı kanka ya işte bu gücümüzü gösterdik.
Ender nasılsın? <laughs> İkimiz de arkadaşlar. <laughs> Kanka nasılsın kanka? Bak bakayım bana bir. Bak bakayım.
Görebilsem seni ey.
Nasılsın kanka?
Baksana adam bak onu bir fırlatmış, bu da kanlamış kanka baksana göğsüne.
Kanka yazık lan, göğsüne girmiş ya. Kız lan bir de.
Reis kanka izle.
Kızlara el kalkmaz.
Oh daddy yes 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 yes.
<laughs> Evet Ender kameralarımıza yakalandı arkadaşlar. <laughs> Neyse ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.